Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, ben Mars 08. Rolişiyapanlar TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle destek yeni meta nasıl oynayacağız arkadaşlar. Yanımda da ADC Samira var, trole benziyor. Ölümcül tempo almış. Umarım kazanırım. Güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Hem çarplı hem de destek çok güçlü arkadaşlar. Destek Nasus. Sizlere asla yararsız içerik yapmam, sizleri utandırmam. Yararlı içerik, evet. Umarım düzgün oynarsın Samira. Zannetmiyorum arkadaşlar. Kayn da öyle. Challenger Panda diye koymuş ismini ama. Zor, sıkıntı. Bir Brand'le ben arkadaşlar elmasım. Darius olması güzel olmadı. Çünkü Darius oynamayı beceremiyor arkadaşlar. Bakalım, umarım kazanırız. Kesin kaybedebiliriz. Çünkü Darius var takımda. Onu kestirmemiştim, bilmiyordum. Sıkıntı oldu. Bakacağız.
Takımından biri tekrar bağlandı. Minyonlar harekete geçti.
Hayır arkadaşım, ölme. Ölme ölme ölme, geliyorum. Al sana yardım Kayn. Evet arkadaşlar, Samira geldi, onun yanına gidiyoruz.
İlk kan döküldü.
O ilk kan üzdü. Gerçekten üzdü arkadaşlar. Şöyle bizim çocuğa yardım etmek istedim.
Alt kule saldırı altında.
Ormancıya. Bir kere oyna Samiracığım. Hayır yapma. Önünde duruyorum canım benim. Hacım vursana. Neden vurmuyorsun Samiracığım? Hayır. Hayır Samira, yapma. Lütfen canım dostum, yapma. Kötü oynamayın.
Karşı ormancı geldi arkadaşlar.
Kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Böyle vurmaya çalıştım.
Tehlike.
Ölmeyeceğim, vazgeçtim. Bu arada arkadaşlar Nasus destek dediğim gibi Q'su yük kasıyor. O destek eşyası yükü sayesinde ve bayağı güçlü oluyor. Evet, aynen bu şekilde gösteriyorum. Hop tak, yükümüzü aldık kolay bir şekilde. Nasus Malphite birazdan 5 olacak.
Üst kule saldırı altında.
Zorlayacaktır. Şu an Warwick 4 seviye arkadaşlar.
Rakip katledildi.
Zorlamayacağım orayı. Gelirse sıkıntı olacak ve saldıracaktır.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Hemen çekilme kararı aldım. Doğrusu olduğunu bu düşündüm.
Geliyorum.
Geliyorum Samiracığım. Az dayan.
Kule saldırı altında.
Bekle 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 bekle. Ya ne yaptın? Abicim niye izliyorsun? Neden izledin, neden? Böyle şeyler yapma Samira. Şöyle mavi çarpımızı aldık arkadaşlar. Bizim çocuğu yalnız bırakmayayım arkadaşlar.
Tehlike. Alt kule saldırı altında.
Vur Samiracığım. Ejder abi.
Ejder'e saldır.
Ejder'e saldır.
Ejder'e saldır.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Ah be Samira, bir ulti açsaydın tertemiz.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Vur abi Kayn. Kayn yapma Kayn.
Takımın ejderi katledildi.
Helal olsun çocuğum. Aldık arkadaşlar ejderi. Çok mutluyum bayağı. Umarım kazanacağız.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Evet arkadaşlar, şimdi alamete koşuyoruz.
Geliyorum. Rakip katledildi. Geliyorum.
Koş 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 koş.
Vadinin alametine saldır.
Helal.
Takımından biri katledildi.
Ah be Darius'um, ne yaptın ama öldü.
Rakip katledildi.
Şükür arkadaşlar. Şöyle alamete vuracağız. Arkadaşlar çaldırıyoruz galiba.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Alt kule saldırı altında.
Eyvahlar olsun.
Vadinin alametine
Ya abicim niye gelmiyorsunuz? Anlamıyorum ki. Desteğim ben.
katledildi.
Abi.
Seriye bağladı.
Abi izliyorsun ama ben ölünce mi ya? Al, ölmedi adam. Ölmedi, ölmedi, ölmedi arkadaşlar.
Son nefesini verdi.
Gerçekten ölmedi. Bravo Brand, bravo. Adamsın sen, adamsın. İzle beni. Beter ol.
Takımından biri katledildi.
Çaldırdık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü takımım gerizekalıydı. Kayn gelmedi ve çaldırdık adamın her yerden. Bir şey oldu Furkan kardeşimin ama kusura bakma Furkancığım, kazanamayacaksın diye içimden bir his var. Umarım kazanamaz kendisi.
Orta kule saldırı altında.
Şerefsizler ya. Gelmiyorsun işte Kayn'cığım.
İlk kule yerle bir oldu.
Tamam.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Yapacak bir şey yok. Takımım yanlış yapıyor. Olmuyor da olmuyor.
Üst kule saldırı altında.
Hadi abi koşun.
Bu şampiyona saldır.
Ben biliyordum Darius'un böyle oynayacağını ve sorun çıkarıyor. Başımıza bayağı sorun arkadaşlar.
Orta kule saldırı altında.
Yapma Samira, bensiz. ADC'm. Helal çocuğum.
Rakip katledildi.
Oo 2'de 2 adamsın sen.
Seriye bağladı. Rakip katledildi.
Ya ne yaptın Samira?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abicim. Vur Samira bir tane daha. Ah be Samira, niye vurmadın?
Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir tane daha vursaydı arkadaşlar oluyordu ama vurmadı ne yazık ki. Samiracığımız.
Başla.
Şu an meyemiz 7 dakikalı çocuk.
Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
Ejder abicim.
Ejder'e saldır. Vadinin alametine saldır. Kule yıkıldı. Ejder'e saldır.
Evet arkadaşlar, ben buna göz yumamam.
Üst kule başla altında.
Karşı rakip şu an ejder alıyor gözümün önünde.
Kule yıkıldı.
Asla göz yummayacağım. 800 hasarım var.
Takımından biri katledildi.
Helal oğlum.
Ejderi çaldı.
Çaldık arkadaşlar. Ejderi çaldık. Şu an alamet almam lazım. Hızlıca koşmam lazım. Koşmam lazım. Koşmam lazım.
Alametine saldır.
Koşmam lazım. Koşmam lazım arkadaşlar. Evet koştum, yetiştim vallahi.
Vadinin alametine saldır.
Evet arkadaşlar, alameti de aldık. Çok şükür.
Orta kule saldırı altında.
Eyvah, kule gidiyor arkadaşlar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Evet şimdi dönüyoruz.
Rakip aman vermiyor.
W'muz hasar vuracak arkadaşlar. O yüzden W geliştirdim. Hem hızlı yavaşlatacağız hem hasar atacağız o eşya sayesinde biraz daha AP. Güzel bir dizilim olacaktır falan filan.
Katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Evet arkadaşlar, şöyle kestim.
Orta kuleye saldırı.
Şöyle kalkan dizilimde aldım arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyoruz. Teşekkür ediyorum Kaan'cığım.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Rakip seriye bağladı. 2'de 2. Aman vermiyor. Buraya kadar. Kuleye saldır.
Tamam abi saldırıyor, biz ne yapıyoruz?
Durulamıyor. Rakip katledildi. Barona saldır. Kuleye Saldır. Barona saldır. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Barona saldır. Barona saldır. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Barona saldır. Rakip katledildi.
Yapma abi, zorlama.
Takımından biri katledildi. Rakip şampiyondan uzaklaş. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Alt kule saldırı altında. Aman vermiyor. 2'de 2. Durdurulamıyor. 3'te 3. Alt kule saldırı bu şampiyona saldır.
Helal olsun Darius'um. Evet arkadaşlar, şimdi ejdere koşturacağım. Bayağı iyi gidiyorum.
Takımından biri katledildi.
Uzak dur.
Buraya rakip şampiyondan uzaklaş.
Şimdi ejdere saldıracağım arkadaşlar. İnşallah alacağız. Hiç zaman kaybetmeden.
Ejder'e saldır. Tehlike, tehlike.
Evet arkadaşlar, ejderi de aldık.
Ejder. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Ejderi de aldık arkadaşlar. Çok mutluyum. Bu da Hextech geçit gibi biraz süresi sıkıntılı arkadaşlar. Umarım kaybetmeyiz. Bakalım, güzel bir maç olsun. Hayır oğlum.
Orta kule saldırı şampiyona saldır. Başla.
Kule gitti arkadaşlar. Umarım kazanırız. Karşı rakip önde. TF yapmamız lazım. Geliyorum, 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 geliyorum.
Rakip katledildi.
Evet arkadaşlar, kuleye.
Kuleye saldır. Barona saldır. Kuleye saldır. Barondan uzaklaş.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere yararlı bir içerik sunduğumu düşünüyorum ve maçı kazandık. Çok eğlendik. Yani destek Nasus hem çarplı, bunu üst koridorda yapabilirsiniz. Üst koridor ve destek de çok güçlü. Kapağı da koyarım zaten. Çok mutluyum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay. Böyle yorum yapın, beğenin. İşte siz biliyorsunuz. Kısa video oldu. Güzel oynadık bayağı. Elmas 3 oluyoruz. Tebrikler Kayn'cım. Brand rapor arkadaşlar, beni sattı. O yüzden öldüm. Warwick'i öldüremedi. Warwick de <laughs> komedi. Jhin rapor. Malphite zaten rapor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrardan beğenip abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Bay bay. Görüşürüz.